Allı gelin taş başını yol eder, ördek gelir su başını görer, anam görer. Ördek gelir su başını görer, anam görer. İki güzel pencereden el eder, birini alsam birini intizar eder, intizar eder. Birini alsam birini intizar eder, intizar eder. Bu derenin ardı ceviz ağacı, o yerde bol olur derdim ilacı, gönlüm ilacı. O yerde bol olur derdim ilacı, gönlüm ilacı. Zalim anam seni bana Ben seni, sen bana kardeş de ben sana bacı, ben sana bacı. Sen bana kardeş de ben sana bacı, ben sana bacı.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar değerli izleyiciler. Turgay hoş geldin. <laughs> Nasılsın gel öpeyim. Değerli izleyicilerimiz, bugün bir Afyon türküsüyle başladık. Talip Özkan Üstadımızın derleyip repertuarımıza kazandırdığı konuk bir sanatçımız, genç bir sanatçımız. Aslında ilk defa bizim kanalda görüyorlar. Nasılsın? Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de ilk defa biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. İlk defa bir stüdyo programına katıldım canlı yayına.
Evet.
Teşekkürler.
Efendim, Kültür Bakanlığımızın sanatçısı Turgay Demir bir türkü söylemek üzere bize bugün zahmet buyurdu, İstanbul'dan geldi. Turgay Demir benim kardeşim aynı zamanda. <laughs> Onu da belirtelim. Hoş geldin tekrar Turgay.
Hoş bulduk tekrar. Çok teşekkür ediyorum. Beni ağırladınız.
Evet.
Misafirperverliğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Seni yolcu ediyoruz. Öpeyim. Evet, ikinci konuğumuz yine Kültür Bakanlığımızın önemli seslerinden. Daha önce de programlarımızda izlediniz efendim. Ankara Devlet Klasik Türk Müziği Koromuzun ses sanatçısı. Aynı zamanda da koro şef yardımcısı.